Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Subway Surf çekeceğiz. Güncelleme gelmiş. Çekmeden önce onu güncelledim. Pardon, çok hızlı başladım. Oynayacağız işte. Önce bir bakalım. Başka oyun oynamamı istiyorsanız söyleyin. Yani yazın, ben yüklerim onları. İstediğiniz her şeyi yüklerim. Ne çıkıyor? Ben bunları kullanmıyorum arkadaşlar. Oo arkadaşlar. Bu ne? Neyse. O zaman çok uzatmadan geçelim. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. O zaman geçelim. Hadi bakalım. Bismillah. Arkadaşlar adım şey olacak. KY yumruk olacak. Ama beğenmezseniz yani öyle yapmayı düşünüyorum. Daha olmayacak. Daha yapmayacağım. İsterseniz yorumlara yaz. Dur. Yorumlara yazın. KY yumruğu yapacağım. Evet arkadaşlar.
Dünya üzerinde.
Öldüm. Ama şeymiş bu ya. Sizin için kazanacağım. Arkadaşlar çok oynayanlar varsa bayağı yapacağım ben. Yapmaya çalışacağım. Bayağı yapacağım. Skorumu geçerseniz benim skorum 16.000. 16.000'e kadar gittim. Arkadaşlar bu ne? Geldim arkadaşlar. Tamam, yine başlayacağız. Hadi bakalım. 17.000 yapmaya çalışacağım. 15 kez zıpla. 15 kez zıplamadım mı ben? O kadar olmuş mudur? Arkadaşlar. Yapamıyorum. Yapamıyorum. Niye? Yapamıyorum. Hep ölüyordum. Hep ölüyorum ya.
Hadi bakalım, bismillah. Brawl Stars videoları da gelecek. Roblox'u gelecek. Minecraft'ı gelecek. Her şey gelecek. Şey, abimle de gelebilir. Abimle de gelecek. Oh, şu an iki tane işle uğraşıyorum. Ah. Bismillah, bismillah. Tamam. Arkadaşlar çok zor. Ya o kadar zor değil de. Siz skor yaptıysanız söyleyin. Ben ona göre sizi... Hayır ya. Arkadaşlar izleyeceğim mecburen. Of. Şunları yapmadan salmıyor. Mecbur yapacaksınız. Yapmadan salmıyor. Şu an şeyi bekliyorum. Çarpıyı beklerken de bazı bari yapayım ya. Bu oyunu oyna diyenler yazsın yoruma. Her sonuna çıktı. Haydi bismillah. Hua, hua, çat çat. Bakın şimdi ne yapacağım. Çok bir ses çıkıyor şu an. Siz duyuyor musunuz bilmiyorum ama aa, aa diye gülüyor adam. Niye böyleyim? Subway Surf için de çok kötüyüm. Allah'ım. Bir daha açacağım. Şey skoru nasıl yaptın demeyin. Hep reklam aldım. Yani reklam alanlar vardır Subway Surf'te. Bilmiyorum. Alıyor musunuz? Almıyor musunuz? Oo, tamamladık.
Arkadaşlar. Dışarıda abimle bir de abimin arkadaşıyla basketbol oynuyorduk. Bacağımın arasından geçirmeye çalışıyorken, yok bacağımın arasından geçirmiyordum. Sektiriyordum. Ne oldu biliyor musunuz? Araba geçiyordu. Bir ezdi topu, yarıldı top. Bu akşam da böyle geçti. Öğretmenler sakın bu videoyu izlemesin. Çok ödev veriyorlar. Bismillah. Gidiyordum. Bağırdığıma bakmayın bu arada. İki işle uğraşıyorum dedim ya. Az daha ölüyordum. Kaç olmuş? Hop. <laughs> Ölürsem çok pişman olurum. Ve reklam almayacağım. Almayacağım. Asla almayacağım reklam. Söz verdim kendime, almayacağım. Çok hızlıyım ben. Hayır ya. Arkadaşlar reklam almayacağım dedim ama anahtar alacağım. Ama şimdi reklamdan bir şey kaybetmiyorum. Bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Aramızda kalır. What the heck? Uf, çok zor. Çok zor. Çok zor. Arkadaşlar. Hayır ya. Arkadaşlar. Kaç yaptığımı bilmiyorum. Kaç yaptım? Kardeşim gider misin? Kaç yapmışım? 17. Geçmişim.
Geçmişim ha. Çok iyi geçtim. Bir maç daha atacağım. Önce şuraya bakayım. Bu ne? Oo, şey gelmiş. Neyse. Haydi bakalım, bismillah. Para almak istiyorum. Bana para ver. Arkadaşlar bütün paraları almaya çalışacağım. Şey hariç. Sırta eşya falan takıyoruz ya. O biraz hızlanıyor. Bunlar hariç demiştim. Hayır, o tarafta kaldı. Al şunları, al al al. Bam. Subway Surf oynayanlar yoruma yazsın. Hop hop. Bayağı iyi aldım ha. Bu arada neydi o kanalın adı? Ahmet Dündar ve Sıla, Küçük Kafalı Sıla Dündar'ı o kanalı takip etmeyi unutmayın. Yani baya güzel bir kanal. Ben çok seviyorum. Bence güzel. Bayağı iyi. Ben ona hep abone oluyorum. Ben de abone olursunuz inşallah. Ha? Hop. Bismillah. Oh, ödüm patladı. Okullar başlıyor. İyi çalışın ha sınavlara. Sınavlar çok zor. Alamıyorum. Kaç yaptım? 9. Daha 9 olmuş. Hadi bakalım. 20 yapmaya çalışacağım. Bakalım yapabilecek miyim? Çok tırsıyorum. Tırsmamam gerekiyor. 11 yaptım. 11 yaptım. 9000 lazım. 9 lazım. 9000 lazım. 8 lazım. 8 lazım. Oraya bakmaktan ölüyorum. Bismillah. 7 lazım. Hayır ya. Bunu yapmam lazımdı. Abi. Oynamıyorum ben ya. Neyse. Bir maç daha yapacağım.
Ay. Oo. Sandviç yiyelim. Tekte nasıl yuttun sen? Tek elle oynamaya çalışacağım. Bakalım nasıl olacak. Zaten tek elle oynadım. Ha. Pardon, az önceki kanalın adını yanlış söyledim. Ahmet Can Dündar ve Sıla Dündar. Abi böyle mi de ölüyorduk ki? Böyle miydi? Söyleyemedim ya. Allah'ım. Sen bana yardım et. Ne olur. Ya Rabbim ne olur. Sen bana yardım et. Sen. Sen yardım et. Hep paraların olduğu yerden gitmeyin arkadaşlar. Gitmeyin. Sakın gideyim demeyin. Ölürsünüz. Hop. Sü. 6000 olmuş. 7000 oldu. 7000, 7000, 7000, 7000. Ortadan gideyim bari, bütün paraları toplayayım. Siz de gelin. Hop hop. Bu arada sözüm var. 15 yaşında yüzümü göstereceğim. Yüzümü göstererek video çekeceğim. Eğer oraya kadar ilerletebilirsem videolarımı. <sighs> Allah'ım. Ya Rabbim.
Yeter. Arkadaşlar bakın şimdi ne yapıyorum. Hop. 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 Dediğini yapmadım, daha iyi oldu. Alttan gelmeyin abi. Kazandık. Kaç yaptım? 11 bin ne abi ya. Çok az. Oy! Düz durdu. Av tamamlandı. Bu neymiş be? Av. Güncellemeleri kontrol et. Ettim. Pardon, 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 pardon. Neyse. Biz devam edelim. Ayaz BTR kanallarına sakın abone olmayın arkadaşlar. Sakın. Dolandırıcı video çekiyor. Arkadaşlar kendisi çekmiyor. Abisi oyun videosu çekiyor. Kendisi kötü oynuyor, abisini çektiriyor. Al. Denene. Aa. Hehe. Daha 2000 yaptım. 3000. Arkadaşlar siz de fark ediyor musunuz? Havada kalıyor bir süre. Aa bakın şimdi. Bakın şimdi. Yapışkan ya hava. Olmadı yine. Hop. Sen beni öyle kolay kolay şey yapabileceğini mi sandın? Hı? Sırf hile yapıyor oyun bana. Oyun bana hile yapıyor ya. Neyse. Uf. Son maç mı? Bilmiyorum. Bu ne? Hayır hayır hayır. O zaman girelim. Şu an ellemiyorum. Yeşil yere girince elledim. Bam.
Sü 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 sü. Uf. Akşam akşam video çekiyorum. Aldım. Yok yok abi. Delireceğim ben. Ya 2596 ne? Arkadaşlar yardım edin bana. Aha! Sizin için sizden bana güç geldi. Hop. Arkadaşlar hangi okulda okuyorsunuz diye şey yapın. Yorumlara yazın, bakacağım. Ben Yunus Emre İlkokulu'nda okuyorum. Hop hop. Hop. Kanalımın adı KY Yumruk. Size adımı söylerken öldüm. Bunu telafi etsek. Size adımı söylüyorum. Arkadaşlar bu ne ya? Of, şu reklamlardan bıkıyorum. Pardon, özür dilerim cidden. Özür dilerim size doğru. Beklemek zorundayız. Çünkü çok pardon bak. Reklamlar çıkıyor. Çok pardon. Özür diliyorum. Herkesten çok özür diliyorum. Geçiyoruz. Çok özür diliyorum. Reklam oynadığıma bakmayın. Reklam çıkana kadar ben de öyle oynuyorum. Seviyorum işte öyle oynamayı. Bam. Şunu çok seviyorum ya. Herkes biliyordur, yine de söyleyeyim. Kaykayı almak için ekrana iki kez çift tıklıyoruz. Herkes biliyordur belki. 10 yapacağım. Hadi. Ben. Noda.
Wow. 8.000 yapmışım. Hop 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 hop. Alıyor muyum hepsini? Hepsini almaya çalışacağım. Aa, oo, hepsini aldım. İlk defa. Yok, ikinci. Arkadaşlar 11.000. 18.000 yapabilecek miyim ben? Bakalım videoyu kapatana kadar. Hop hop hop. 12.000 oldu. Kardeşim bir çık ya. Oo. Video çekiyordum. Konuştum bayağı, yani anlattım her şeyi size. Bir baktım ses mikrofon açık değil. Ben de yüklemedim o videoyu. 15.000 yaptım, bunu bırakamazdım. 15.000 yaptım, bunu bırak. 16.000, 16.000, yemin 16.000. Hadi bakalım. Yapabilecek miyim? 18.000! 20.000 yapacaktım. Ay senin ben tren gibi. Neyse. Zaten süremiz doldu. 19.000. Evet, kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.